Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta hırsız polis oynuyoruz. Vurma, gideceğim ben. Öf, bunları hiç sevmiyorum ya. E'ye basıp çabuk kaçı. Ya neden yanıma geldin ya? Ben de atlarım giderim ya. Aa, düştü. G. Hayır. Nasıl ya? Öf. Bir daha gelecek mi? Tamam, gelsin. Benim fikrim var. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı, bir de like atmayı unutmayın. Hadi benim de böyle fikrim var. Siz öyle gelirseniz benim de nasıl ya? Yes. Oo, böyle bir şey yok, yok ya. İkisi de mi bindi? Yok, tamam, birisi inmiş. Radyoya bastım yanlışlıkla. Çıkalım. Tamam. Gideceğim artık. Bankaya gideceğim. Hadi. Banka neredeydi? Burası. E şimdi abimin dükkanı da buraydı tam. Tam bura. Göstereyim. Tam bura. Bura. Böyle gidelim. Olmaya başlıyor. Böyle değil de başlıyor. İki katlı. Bankaya gidiyorum şimdi.
Hayır. Tamam. Zaten bankaya geldim. Tam bura. Silah dükkanına gidelim şimdi. Çabuk böyle. Böyle banka. Gidelim şimdi silahçıya. Uçalım biz çabuk öyle. Böyle. Ben çok e, bilmiyorum. Buramı. Hiç bilmiyordum. Şimdi geldim. Yeni öğrendim. Azıcık öne gidelim de. Birisi gelirse çabuk bineriz. Burada silah var. Hangisini alsak? on beş bin biriktirdiğimde o bunu alacağım. elli bin mi? He, bunu değildi arkadaşlar. Buna on beş bin. Silah alıp bitireceğim videoyu. Don hem buraya yapmıştım. Buraya silelim. Hangisini alalım? Bu kaç lira? yirmi beş öyle almıyorum. Arkadaşlar bay bay. Bu videoya abone like atmayı unutmayın. Bay bay.